Sık dişini Eslem. Az kaldı iyileşeceksin.
Kızım sofraya yardım etsene.
Anne Eslem çok kötü. Akşam hastaneye gideriz değil mi?
Bakarız kızım, İzin alabilirsek.
Gidelim ne olur. Bir ilaç falan versinler. Kafasını bile kaldıramıyor zavallım.
Amine!
Şş, bak kızım baban geldi. Sus kızdırma.
Rabia. Yürü.
Ne oldu?
Soru sormak yok. Benimle geliyorsun hadi.
Anne yardım et.
Şş, Abdullah nereye götürüyorsun kızı?
Zamanı geldi artık. Burada boş boş oturacağına gitsin koca evinde otursun. Bizim de elimiz üç kuruş para görsün. Gel buraya.
Baba bırak ne olur, baba bırak.
O daha çok küçük, yapma Abdullah, kurban olayım.
Bırak. Ya be yeter! Yürü kız. Yürü.
Baba. Anne ne olur yardım et anne.
Bırakmam. Kızımı o köpeğe vermem.
Sana soran mı oldu? Ana kız başıma dert oldunuz be. Yürü.
Anne.
Kızım, Rabia kızım.
Sağ olun geldiğiniz için.
Acil dedin geldik. Ev bu mu?
Burası. Kurum adına ilgilendiğim bir göçmen ailenin evi. Kontrol amaçlı arada bir yokluyorum. Telefonla aradılar bir saat önce. Mesele ciddi. Çok zor durumdalar.
Bizi aramakla iyi yaptın.
Hadi girelim.
Ne olur yardım edin bana. Tunç polis olduğunuzu söyledi. Kızımı bulun.
Tamam, biz ne gerekiyorsa yapacağız zaten. Siz sakin olun.
Neyi var çocuğun?
Hasta.
Böbrek yetmezliği var. Haftada 3 gün diyalize giriyor.
Amine Hanım, kızınız Rabia şu an nerede?
Bilmiyorum. Abdullah bulun, ona sorun. Kızımı satmaya gitti.
Satmaya mı?
Nereye götürdü? Kime götürdü?
Bilmiyorum. Seni evlendireceğim diyordu. Adam zengin diyordu. İtiraz ettim, vurdu bana. Kızım karşı koydu, ona da vurdu. Satacak kızımı, bir şeyler yapın ne olur.
Olmaz öyle şey. Kurtaracağız kızını, tamam sen korkma.
Ben ilacını vereyim çocuğun.
Tunç, bu nasıl bir aile böyle?
Hepsi iyi kalpli insanlar Selin abla. Bir tek baba problem.
Hem de büyük problem.
Ya baba, Rabia'yı hemen bulmamız lazım bizim.
Tamam oğlum, arayacağız işte.
Öyle değil baba. Acilen bulmamız lazım çünkü Eslem böbrek nakil ameliyatına girecek. Ona uyan tek böbrek de Rabia'da.
İlacını getirdim.
Oğlum, oğlum, oğlum. Hadi ilacını getirdim. Hadi anneciğim kalk oğlum. Eslem! Uyanmıyor oğlum. Yalvarırım bir şeyler yapın ne olur.
Ambulans çağırıyorum ben.
Oğlum Eslem oğlum.
Tamam tamam dur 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 tamam.
Yalvarırım ne olur.
Ambulans çağırıyoruz tamam, sakin ol sakin.
Tamam.
Sakin.
Nasıl yarın lan?
Beyler, bırakın oyunları, buraya bakın bir.
Hayırdır komiserim?
Abdullah tanıyorsunuz değil mi? Şam'dan göçmüş, bu sokakta oturuyormuş.
Tanırız komiserim.
Tanırız ama sevmeyiz.
Niye?
Hayırsız adamın tekidir. Mahallede herkesle kavga eder. Kimse sevmez onu.
Nereye gider, ne yapar biliyor musunuz? Ver bir çay.
Ben bilmiyorum vallahi.
Ver.
Ben de bilmiyorum komiserim.
Hayda abi çalıştırın kafaları ya. Nereye takılır, nerede gezer bir şey söyleyin. Hadi.
İşte bu Abdullah'ın akrabası. Ona sorun. Ekber, polis Abdullah'a soruyor.
Yine ne yapmış?
Boş ver orasını. Nereye takılır bu adam?
Ne bileyim. Bir tane dostu var, oradadır.
Dost derken?
İkinci karıyı aldı birkaç sene önce. Şerefsizin önde gidenidir Abdullah.
Tamam.
Hocam kan basıncı iyice düştü.
Nabzı da iyice yavaşladı. 10 cc ilaç ver. Basıncı dengelememiz lazım.
Tamam hocam.
Tunç, biliyorsun Eslem son evrede. Rabia'nın 1-2 saate burada olması lazım. Yoksa işimiz çok zor.
Biliyorum ama elimden bir şey gelmiyor hocam. Polis arıyor. Bulunacak inşallah.
İnşallah.
Çocuklar nerede?
Baba, baba, baba bize ne aldın?
Gel bakayım.
Babacığım.
Gel gel.
Ne aldın bize?
Gelin bakalım. Bak.
Yaşasın.
Bak. Bu poşette oyuncaklar var. Hadi bakalım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Erzak aldım biraz. Al bunları da dolaba koy.
Sen düğüne gitmeyecek miydin?
Sana ne? Karışma işime.
Kızın evleniyor, bari başında dursaydın.
Karışma dedim. Bozma asabımı. Hadi, hadi yürü hadi. Hadi açsana sen de. Aç oyuncağını.
İnsanın nasıl iki ailesi birden olur ya?
Aç lan kapıyı, aç!
Hayrola, ne oluyor?
Abdullah sen misin?
Benim, ne olacak?
Gel lan içeri, gel içeri, gel. Selin, şunları al içeri.
Gelin bakalım. Gel bakalım benimle. Devam edelim içeriye.
Hasta mısınız be? Böyle eve mi girilir?
Sus lan sus! Bana hemen Rabia'nın nerede olduğunu söyleyeceksin.
Bilmiyorum.
Yalan söyleme lan şerefsiz. Küçücük kızı para için satmadın mı?
Size ne? Kız benim kızım. Size ne oluyor?
Ulan ben senin.
Bırak beni. Söyle lan söyle. Söyle lan nerede Rabia? Lan yoksa var ya sabaha kadar dayak yersin. Sabaha kadar dayak yersin. Gel lan buraya.
Konuşmayacağım, bir şey yapamazsınız.
Gel buraya, gel gel gel. Bana bak, bana bak. Şş, bana bak. Bak bu bir şey yapmamış halimiz. Konuşmazsan var ya duvardan duvara vururum seni ha.
Lan sen nasıl bir adamsın? Çocuğun orada hastanede ölümle cebelleşiyor. Kızını para için satıyorsun. Nasıl bir pisliksin lan sen?
Söyle lan nerede Rabia?
Tamam, tamam. Söyleyeceğim, vurmayın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Eyvallah.
Allah hayırlı etsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Bir yastıkta kocayın.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. İyi de takı taktılar. Allah bereket versin.
Evet, fena değil. Aysel al bakalım şu paraları.
Bana bak, en iyi koca paralı kocadır.
Hadi al.
Şimdi üzülüyorsun ama ileride çok rahat edersin.
Ben kardeşimi görmek istiyorum.
Kardeş mardeş yok artık. Bir tek kocam var o kadar. Hı. Al.
Abla şunu yukarı götürsen hadi.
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 Hadi geç. Gelin de çok güzel, bir içim su ha.
O kadar uğraştın.
Ya.
Çal davulcu.
Tamam oğlum, bulduk Rabia'nın yerini. Gidiyoruz, yoldayız. Tamam, alıp geleceğiz hemen. Yetişiriz, yetişiriz, merak etme sen. Hadi kapatıyorum.
Çocuk nasılmış?
Ağırlaşmış durumu. Hadi Cemal, bas kızı, ameliyatı yetiştirmemiz lazım.
5 dakikaya oradayız abi.